Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iğneli epilasyon hakkında konuşacağız. Son zamanlarda iğneli epilasyonla ilgili arkadaşlarımdan çok fazla soru almaya başladım. Hem sizlerle hem de onlara bir rehber olması açısından böyle bir video yapmaya karar verdim. İlk olarak iğneli epilasyon nedir diye sorduğunuzda iğneli epilasyonda iğneyi kıl köküne kadar sokup oradaki kökü elektrikle tahrip ediyorlar. Ve bu sayede o tahrip olmuş kıl kökünden e, tüyler çıkmamaya başlıyor. Çoğu insanın tedirgin olduğu, korktuğu bir yöntem, fakat maalesef ince tüylerde, özellikle yüzünüzdeki tüylerde şu anda kesin çözüm olarak sunulan tek yöntem diyebilirim. Güzellik salonu mu hastane mi diye sorarsanız referanslı yer. Yani bir arkadaşınızın bittiyse, memnunsa, hiçbir sorun yaşamadıysa bence onun önerdiği yere gitmeniz en sağlıklısı. Ben şu an burada söylemek istemiyorum çünkü YouTube'daki videoları sonradan değiştiremiyoruz. Eğer Ankara'da yaşıyorsanız hani ya da buraya gidip gelme durumunuz varsa, hani yakınsanız vesaire, bana Instagram'dan sorarsanız sizlere yardımcı olurum. Instagram adresim de YouTube kanal ismimle aynı. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Gitmeye nasıl karar verdim? Benim hikayem. Biraz ondan bahsedeyim. Ten rengim koyu ama tüylerim garip bir şekilde çok açık renkti. Ben onları sürekli görüyordum. Aynanın dibine giriyordum, onlara bakıyordum ve sürekli onların orada olduğunu kendime hatırlatıyordum, görüyordum ve saçlarımı falan asla toplayamıyordum. Bunlar beni çok etkiliyordu. Sonrasında e, ağdaya başladım. Fakat ağda da aldırıyorsunuz yüzünüzü. Bir hafta, iki hafta o kızarıklık, o alerji, o e, kabarıklıklar gitmiyordu. Ben yine saçlarımı toplayamıyordum. Yine istediğim gibi gezemiyordum. Yine çok mutsuzdum. Bir şey <laughs> söylemek istiyorum. E, ağda azaltır yalan arkadaşlar. Buna kesinlikle inanmayın. Ağda azaltmaz. Ağda tam tersine çoğaltıyor. Yani benim mesela buralarda çok çok azken buralarımı çok çoğaltmadı ama şuralarımı çoğalttı mesela. Ve ben daha sık çıkmaya başladıklarını fark ettiğimde ağrısız acısız yöntem olan lazere koştum. Ankara'da Bahçeli Evleri herkes bilir. Ee, orada çok fazla güzellik merkezi vardı bir ara. İlk önce oralardan başlamıştım. Bir yere girdim. Bir, iki hanımefendi vardı. İşte yüzümdeki tüylere baktılar, bir şey yaptılar falan. Sonra hanımefendilerden bir tanesi içeri geçti. Ve orada kalan diğer hanımefendi bana sessizce dedi ki sakın buraya gelme, yüzündeki tüyler asla bitmez. Ve ben birkaç yere daha gitmiştim. Orada gittiğim yerlerde de işte önce lazer yaparız, sonra iğneliye geçeriz. Önce lazer, sonra iğneli. Hep böyle bir sonu iğneliye bağlanıyordu. O zaman ben de dedim ki neden bir sene boyunca işte sekiz seans, altı seans lazere yüzlerce para verip uğraşacağım ama bir de zaman kaybedeceğim. Bitti mi bitmedi mi? Onun derdi, tasası beni daha çok yoracak. Onunla uğraşacağıma kesin çözüm iğneli epilasyon dedim. E, tamamen bitiyor mu diye soranlar olmuş. Arkadaşlar tamamen bitiyor. E, gerçekten e, hatta şöyle söyleyeyim. Mesela benim şuramda da ince tüyler vardı. Mesela şuraları işte aldırınca buralar gözünüze batıyor. E, bunları da aldırdığımda burayı sanırım Ya bir, yok bir değil iki kez. İki kez de mesela burası bitti. Buraları her zaman tam bitiremediğimiz için hani canım acıyordu, işte biraz yer değiştiriyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Yani buraya birkaç kez gitmiş olabilirim. Tamamen bittiğini size kendim yaşayarak söyleyebilirim. İğne fiyatını soranlar oldu. E, herhalde her yerde farklı bu. E, mesela bazı yerler e, tek kullanımlık iğne öneriyor. E, bazı yerlerde işte mesela benim gittiğim yer, ben bir tane iğne aldım. Uzun süredir sapasağlam kullanıyorum. E, ben ilk aldığım iğneyi kırk liraya almıştım. Sonra o iğnemi kaybettim ve sonra seksen doksan lira gibi bir fiyata aldım. Tüylerin rengi önemli mi diyenler var. E, bu lazer gibi değil. Tüyleri gören bir e, alet yok. E, doğrudan kıl köküne müdahale edildiği için tüy rengi önemli değil. E, kaç defa gidilmeli, kaç seans gidilmeli gibi sorular var. Şöyle, e, iğneli epilasyonda seans yok. Siz ne kadar isterseniz o kadar çalıştırıyorsunuz. E, mesela ben ilk gittiğimde cildime herhangi bir reaksiyon verecek mi diye on beş dakika çalışmıştık. Sonrasında cildime herhangi bir tepki vermediği için e, daha uzun, mesela iki saat, iki buçuk saate kadar çalıştığımız zamanlar oldu. E, tabii ki sonrasında daha farklı reaksiyonlar gerçekleşiyor, onlardan da bahsedeceğim. Ama seans diye bir şey yok dediğim gibi. Siz hangi bölgenizi istiyorsanız, işte bıyığı çalıştırıyorsanız komple bitirebilirsiniz. Ya da biraz hafifletelim, işte bir önümüzdeki ay tekrar geleceğim diyebilirsiniz. Onlar ne kadar sürecekse, ne kadar dakika çalışacaksanız ona göre ilerliyor. Ne kadar acıyor diye soranlar var. Şimdi ne kadar acıyor? Bu çok zor bir soru. Neden zor bir soru? Çünkü çok subjektif. Ee, kimisi çok ağrısı vardır, çok kötüdür, gık demez. Ee, kimisi minicik bir şeyde mızmızlar. Ee, bu tamamen size göre değişecek. Mesela ben ağrı eşiği biraz düşük bir insanım. <laughs> Çok e, canımın yandığı zamanlar oldu. Bir kez böyle ağlamak <laughs> istemiştim yani, çok kötüydü. Ama mesela bazen de hiç acımıyordu. E, şimdi yaptırdığınız yer çok önemli. Mesela kemik üstüyse gerçekten benim daha fazla acıyor. Buralarım hiç acımıyor. E, bıyık hepsinden daha çok acıdı. Bunun sebebini mesela bıyıktaki tüyler, kıllar e, daha kalın. E, bu yüzden belki daha fazla e, akım, elektrik veriyor artık her neyse. E, bunların hepsi çok değişken. E, mesela döngüler var. Bu döngülerde e, siz, sizin canınız ne zaman daha az acıyorsa onları bulabilirsiniz. Deneyebilirsiniz. Çok canınız acıyorsa yarıda kestirebilirsiniz. Mesela benim bir arkadaşım gitti. Elif o kadar acımıyormuş dedi yani. Hani dedim ki ne kadar şanslısın. Motivasyonlarımdan bir tanesi şuydu. Ee, iğneli epilasyon atıyorum iki saat çalışmışız. iki saat boyunca yatmışım, yüzüm yanıyor, dokunamıyorum, şişmişim. Çıktığımda o soğuk, mesela ben Ankara'da yaşıyorum söylediğim gibi, soğuk bir havayla karşılaşıyorsunuz. O soğuk cildime inanılmaz iyi geliyordu. Ve ben çıkıyordum oradan, pıt pıt karanfile yürüyordum. Kendime ödül olarak küpe alıyordum. Ee, sonrasında da yüzüm iyileşince ya da işte ne zaman istersem saçlarımı topluyordum, küpelerimi takıyordum. Sonrasında cildinizde neler oluyor?
Kıl kökleri minik minik kabuk bağlıyor. Kıpkırmızı oluyor. Ve eğer mesela benim gibi iki saat yani uzun çalıştıysanız ya da cildiniz hassassa şişiyor. Bunlar benim yaşadığım şeylerdi. Her insanda farklı olabilir. Mesela cildi yağlı bir arkadaşım gitmişti. O çok daha farklı bir tepki verdi. Her insanın işte cildi farklı. Gerçekten hani herkes biricik. Bunu deneyimlemeden size net bir şey kimse söyleyemez. Bana gittiğim yerde şöyle bir ürün verdiler. Bunu sizlere de göstereyim. Antibak- antibakteriyel bir pudra. Ee, bu pudrayı cildime üç gün zaten su vurmuyordum. Ee, ve sürekli bundan döküyordum. Yani cildimi kurutuyordum açıkçası. E, fakat bunu keşfetmem çok geç oldu. Bunu sürdükçe, bunu döktükçe cildim daha geç iyileştiğini fark ettim. E, bu yüzden mesela son zamanlarımda bunu dökmüyorum. E, yine iki üç gün cildime su vurmuyordum. E, sonrasında işte yüzümü yıkadıktan sonra rutinime dönmeye başladım. Bu şu oluyor, beni Instagram'dan takip ediyorsanız bilirsiniz. Her eve gelişimde ilk iş makyajımı temizleyip yüz temizleme jeliyle yüzümü yıkıyorum. Sonrasında e, tonik varsa elimin altında işte bir gül suyuydu bir şey de onu sürüyorum. Ve ardından yüzümü güzelce nemlendiriyorum. E, böyle cildimin daha iyi, daha hızlı iyileştiğini fark ettim. E, bu da her insandan insana belki değişecek bir şey. Hani belki gittiğim yer bundan çok memnun kalan e, hastalarıyla dolu. Belki onların ciltleri daha yağlıydı ve kuruması onlara iyi geldi. Ama benim cildim kuru olduğu için bana iyi gelmedi. E, bu tamamen yine size göre değişebilecek ya da gittiğiniz yerin e, uygulama prosedürlerine göre değişebilecek bir olay. Buna da dikkat edebilirsiniz. Sonradan cildime ne olduğunu soranlara da alerji diyordum. E, kadınlar sorarsa da iğneli epilasyona gittiğimi söylüyordum. E, eğer iğneli epilasyon yaptırmayı düşünüyorsanız fakat güneş kremi sürme alışkanlığınız yoksa önce güneş kremi sürmeyi alışkanlık haline getirin, sonra epilasyona gidin. Çünkü e, bir eczacı bana şey demişti. Mesela cildinizde bir iz oluştu. Bir sivilceyi yoldunuz, bir şey yaptınız, iz oluştu. Onunla dört ay yaşadınız. Güneş gördü, işte ışıkları gördü, kendisi oraya daha fazla yerleşti ve rengi de koyulaştı. O dört aylık lekeyi geçirmek için iki katı süre, sekiz ay çabalamanız gerekiyor. E, cildinizin leke olmaması için güneş kremi kullanmanız şart. Bu benim çok çok önemsediğim bir şeydi. Yani bir gün bile güneş kremi sürmeden dışarı çıkmadım. E, lütfen bunu gerçekten önemseyin. E, başlarda hiçbir şey olmazmış gibi görünüyor ama sonradan e, gerçekten o, o kadar hani sürüp çıkacağınız şey size bin kat külfet olarak geri dönüyor. E, bunu lütfen önemsemenizi rica ediyorum. E, ne kadar sürede iyileşiyor diyenler var. O da şöyle, mesela benim iki saat çalıştığımda on on beş günde falan iyileşiyordu. E, daha kısa çalıştığım bir haftada da iyileşebiliyor ama genelde bir haftanın altında iyileştiği hiç olmadı. Ne kadar yoğun çalışırsanız o kadar geç iyileşir. Hani E, ayrıca cildinizin ne istediğini de çok iyi bilmeniz gerekiyor. İğneli epilasyon yaptırdığım zamanlar daha fazla su içiyordum, elma yiyordum, e, ve mesela çikolatayı, şekeri azaltıyordum. Biliyorsunuz ki bunlar cildi doğrudan etkileyen şeyler. E, cildinizin iyileşmesi için içeriden de besin takviyeleri bu şekilde yapabilirsiniz. E, delik delik gözenek oluyor mu diyenler olmuş. Bu benim de başlarda çok merak ettiğim bir şeydi ama gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yaşamadım. Şükürler olsun. Bıyık ve kaşı da söylemek istiyorum. Ben yüzümdeki tüyler bittikten sonra e, hani madem onlardan kurtuldum, komple kurtulayım ve rahat edeyim istediğim için bıyığa ve kaşa da başladım. E, bıyık hepsinden geç e, bitiyor arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Mesela benim dedim ya burası ikide bittiyse buraya yedi kez falan normal lazer gibi her seferinde e, temizledik. Ona rağmen hala çıktı. Fakat e, hani o kadar temizlemişken, her yer o kadar hani düzgün, pürüzsüz olmuşken oraya da sabrediyorsunuz. E, bunların hepsi kalıcı çözüm. Şöyle düşünün, e, hayatınız boyunca bu e, işlemlerden geçeceksiniz. Yani tüyleri aldırma probleminde o yaşayacağınız ağrıları, acıları düşünün, vereceğiniz paraları düşünün. Onların hepsini bir sene içerisinde harcayıp, hepsini verip bir daha yaşamıyorsunuz, kurtuluyorsunuz. E, ben hep böyle düşündüğüm için bana çok mantıklı geldi e, ve e, bunu yaptırdım. Çok da memnunum. Umarım sizler de istediğiniz gibi yerler bulup güzel sonuçlar elde edersiniz. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer sorularınız varsa onları aşağı yazabilirsiniz. Ben onların hepsini biriktirip tekrar size bir video çekebilirim. E, beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.